Lola'nın saçı gerçekten çok kalın. Her zaman taramak istemiyor.
Yes.
Yardım edin. Her zaman takılıyor. Tarak sıkışmış.
Oops.
Merak etme.
Okay.
Bu parçaya ihtiyacımız olacak. Kafasını kadife kumaşla örtelim. Tarağın bir kısmını takalım. Tarağı Lola'nın saçının bir parçası yaptığımızda
Uh-huh.
artık saçlarını taramasına gerek kalmayacak. Lola'nın uzun, dağınık saçları yerine artık modaya uygun bir mohawk'ı var. Mükemmel. Artık hayatım çok daha rahat. Aa, ne güzel bir gün. Ve ne sevimli bir at. Arkadaş olmak ister misin? Aa, hayır. Yelelerin iyi mi?
Hmm.
Her tarafı yapraklara ve dallara sıkışmış. Lola atın tüm dağınıklığını temizlemesine yardım etti. At mutlu bir şekilde kişnedi. Yardım ettiğin için teşekkürler Lola.
Yes.
Artık onun yeni bir arkadaşı var. Birlikte maceraya atılalım.
Woohoo!
Şimdi neye ihtiyacımız var? Kenarlarını zımparalayalım ve strafor parçaları ekleyelim. Pembe mükemmeldir. Üzerine parıltı serpiştirelim. Eski bir oyuncak arabanın tekerleklerini aldık. Rum rum! İçi beyaz kürkten yapılmış. Kaputun üzerine daha fazla çizgi ve 3 rakamı ekleyelim. Hadi gidelim. Bugün Sue'nun doğum günü. Sürpriz! Vay canına, neler oluyor? Sue'nun annesi ve arkadaşları ona hediye vermek istedi. Doğum günün kutlu olsun. Yaşasın. Hadi hediyeni aç. Sue kurdeleyi çözdü. Vay canına, inanamıyorum. Bu bir araba. Hayalleri gerçekleşiyor. Gazı köklü. Araba sürmeyi çok seviyor. Onun ışıltılı pembe arabası herkesin dikkatini çekiyor. Çocuklar gün boyu etrafında dolaştı. Ne harika bir parti. Bu bebeğin büyük bir değişime ihtiyacı var. Bir köknar ağacının üst kısmını takalım. Silikon uygulayalım. Sonra onları ağaç kabuğu gibi görünecek şekilde boyayalım.
Wow.
Saçını şekillendirelim ve bir bitki çelengi ekleyelim. Ormanı koruyan bu ağaç perisiyle tanışın.
Hi.
Mira doğayı ve tüm canlıları gerçekten çok seviyor. Hayvanlar da onu çok seviyor. Bu oyun sever kedi yavrusu büyük bir ağaca tırmandı.
Aşağıya düşmez. Mira imdadına yetişiyor. Bana doğru atla. Güvende olacaksın, söz. Hayvanlar onu geri getirdiği için çok mutlu oldu. Mira ağaçtan dallarını aşağıya doğru indirmesini istedi. Böylece kimse bir daha sıkışıp kalmayacak. Mari yeni ayakkabı almak için online sipariş veriyor. Bunlara bayıldım. Lalilu'nun en iyi tasarımcıları onun için özel bir tasarım yapacak. Bu yüksek topuk tıpkı Barbie'nin ayağına benziyor. İşte bir fikir. Kesim yapalım ve topuğu içeri sokalım. Şimdi pembeye boyayalım ve bir kurdele takalım. Mağazalarda böyle ayakkabı bulamazsınız. LaLiLu dönüşümler konusunda gerçekten harikalar yapıyor. Siparişiniz. Teşekkürler. Onları denemek için sabırsızlanıyorum.
Wow.
Sipariş ettiğim şey bu mu? Sanırım çok sıra dışı olmam gerekecek.
Hello.
Beyaz bir çorabı bir elbiseye çevirebiliriz.
Yes.
Fazlalığı keselim. Şimdi kolları için kesimler yapalım. Vay canına! Ona çok yakıştı. Kollukları da ekleyelim. Artık bol gelen kıyafetleri yok. Görünümü aydınlatmak için renkli aksesuarlar ekleyelim. Pembe sandaletler ve sarı bir çanta mükemmel olacaktır. Emily yeni kıyafeti içinde kendini harika hissediyor. Emily biraz dergi okuyor. Aa, bu karınla bunların hiçbirine sığmayacağımı biliyorum. Tatlım, ben geldim. Clark'ın ona bir sürprizi var. Yeni kıyafetlerle dolu paketler.
Wow.
Vay canına, onları denemek için sabırsızlanıyorum.
Wow.
Bu tam benim tarzıma göre. Emily, sen dünyanın en güzel oyuncak bebeğisin. Ama bekle. Dahası var. Gözlerini kapat.
Okay.
Şimdi açabilirsin. Vay canına. Clark eşini lüks bir restorana getirdi. Mutlu çiftimizi bekliyorlardı. Ve işte onların güzel masaları. Ne romantik bir akşam yemeği. Kylie arada bir çöplüğü ziyaret eder. Burada iyi şeyler bulabiliyorum. Poşetlerden neler yapabileceğini görmek ister misiniz?
Mm.
Poşetleri bu şekilde katlıyor. Vay canına, tek omuzlu havalı bir elbise kolu. Ne kadar çok poşetiniz olursa elbise o kadar iyi olur.
Yeah.
Uyumlu aksesuarları ekleyelim ve yüksek topuklu ayakkabıları. Bu çok şık. Büyük fiyonklu ve güzel bel tasarımlı bu stilist elbise en iyi moda dergisi editörlerinin hepsini etkileyecektir.
Ne harika bir gün. Herkes parkta eğleniyor. Bu adam çöpünü çıkarmak için burada.
Hi.
Ama eline aldığında yırtılıyor.
<sighs>
Aa, ne yapacağım?
Hmm.
Diğer herkes yardım edemeyecek kadar şok olmuştu. Evet. Bu kötü şans. Ne yapabileceğime bir bakayım.
Okay.
Bunu gördünüz mü? Elbisenin bir kısmını yırttı ve ona verdi.
Nice.
Artık çöpleri tekrar toplayabilir. Yaşasın. Artık her yer temiz. Harika iş Kylie.
Bye.
Goodbye. Ciao.
Bir oyuncak bebek kafası ve bir dondurma külahı. Bu garip bir kombinasyon. Kendiniz görün. Hafif kil seçelim. Bir paketi doldurduk ve artık süslemeye hazırız. Berry dondurmasından bir saç modeli yapalım. Nefis. Parıltıları serpiştirelim. Rengarenk makyajıyla çok tatlı bir saç modeli olacak. Mary en büyük dondurmasını getirdi. Bunu sosyal medyada göstermesi gerekiyor. Vay canına! Böyle bir külahla tüm beğenileri alacağım. Ama doğru açıyı ararken dondurması eridi. Aa, adamım. Dekupaj peçetelerini şeritler halinde keselim. Yapıştırıcıya batırdığınız anda doğru şekli alırlar. Korse hazır.
Wow.
Kola logosunu keselim ve ortasına yapıştıralım. Kesiyi şekillendirelim ve görünümünü bir etekle tamamlayalım. Farklı dokulara sahip olan çok katlı bir elbise harika bir seçim. Kadife kemer özel bir aksesuar olacaktır. Vicky, kolanın temsilcisidir. Başarı çok çalışmayı gerektirir. Vicky'nin bununla ilgili herhangi bir sorunu yok. En sevdiği içeceğin güzelliklerini anlatıyor. Ve insanlara ücretsiz kola veriyor. Ve geri dönüşümle ilgili kısım herkesin kalbine dokundu. Bu kola kesinlikle yok satacak. Mary bir güzellik salonuna gitti. Dağınık saçlarımdan çok sıkıldım. Şekillendirmeme yardım eder misiniz? Size en iyi saç kesimini yapacağız. Oturun. Nereden başlasak? Birkaç saç tutamı alalım. Onları bir saç tokasıyla sabitleyelim. Alt taraftaki iki saç tutamını aynı şekilde alalım. At kuyruğunu ikiye bölelim ve alt kısımdan etrafına doğru bir at kuyruğu gibi saralım. Bir saç tokasıyla sabitleyelim. Son at kuyruğunu da aynı şekilde ayıralım. Güzel ve pratik bir saç modeli elde ettik. Harika! Kuaför yaptığı işten memnun. Saçları muhteşem.
Boncuklarla daha da güzel görünecek. Bu çok güzel. Harika yapmışsın. Bizi seçtiğin için teşekkürler.
Goodbye.
Eğer videomuzdan eğlendiyseniz bu videoyu beğenin. Lalilu'nun harika oyuncak bebeklerini hiç kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın.